Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar Pocketfi'nin listelenmesi iki bin yirmi beşin birinci çeyreğine ertelendi. Bu da arkadaşlar Pocketfi'nin resmi duyurusunda duyuruldu. Öncelikle arkadaşlar PocketFi bir ücretsiz airdrop uygulaması. Aynı zamanda arkadaşlar bakın on üç tane e, burada switch üretmiş. Bunu direkt olarak claim yaptık. Aynı zamanda arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi yaklaşık olarak saatlik bizim kazancımız bir nokta altı switch. Onu da arkadaşlar altı saatte bir toplamamız gerekiyor. Eğer arkadaşlar toplamazsanız bu yanıyor. Bilginiz olsun. Aynı zamanda arkadaşlar benim sıralamam şu anda yaklaşık olarak on yedi bin iki yüz doksan üç, yani arkadaşlar gün gün sıralamamızı yükseltiyoruz. Mutlaka Pocketfi'ye giriş yapmamışsanız ücretsiz giriş yapın. Herhangi bir para yatırma ibaresi yok. Eğer ki Telegram üyeliğiniz varsa arkadaşlar yorumlardaki linkten Pocketfi'ye katılıyorsunuz. Herhangi bir arkadaşlar dediğim gibi yatırma veyahut da para yatırma seçeneği yok. Airdrop'a katılmak için para yatırmanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Çünkü burada günlük bonuslar var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben günlük bonusları gün gün topluyorum. Arkadaşlar dokuz günün sonunda otuz dört tane bana switch verdi. on günün sonunda yani yarın arkadaşlar elli beş switch verecek. Yani oyuna her gün girdiğinizde Daily Boss'tan arkadaşlar günlük bonusunuzu alıyorsunuz. Aynı zamanda burada ticaret ödülleri var. Bu ticaret ödülleri de ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu ticaret ödülleri sizin saatlik switch kazanmanıza yarıyor. Bu da arkadaşlar wallet kısmında swap işlemi yaparsanız gördüğünüz, gördüğünüz gibi arkadaşlar wallet kısmında eğer ki swap işlemi yaptığınız zaman otomatik şekilde arkadaşlar ekran e, yani buradaki switch miktarınız artıyor. Yani saatlik kazandığınız switch artıyor. Sizlere arkadaşlar Big Pump etkinliğinden bahsetmiştim. Bu çok karışık bir etkinlik. Fakat arkadaşlar kısa bir şekilde sizlere değineceğim. Burada arkadaşlar ton altyapısıyla çalışan sistemler var. Yani sadece arkadaşlar ton coin'le e, işlem yapılan coin'ler var burada. Bakın Trump Maga. Bu arkadaşlar yüzde üç yüz altmış dörtlük bir yükseliş olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Pocketfi'nin kendi borsası var, yani ufak ufak çaplı. İsterseniz buradan kendiniz de oluşturabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz burada e, kripto bonus coin diye oluşturmuştuk. Paylaşmıştım ve arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. İsterseniz arkadaşlar buradan kendiniz kripto paranızı buradan oluşturabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar Big Pump'a giriyorum. Kendi kripto paranızı arkadaşlar oluşturduktan sonra burada arkadaşlar My Memes kısmından kontrol sağlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar PocketFi projesi kendini geliştiriyor. PocketFi projesinde arkadaşlar kendi kripto para birimimizi oluşturup daha da güçlendireceğiz. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar bunların da videosunu sizlere eklemeye çalışacağım. Aktif olarak arkadaşlar kullandığımız uygulama ve projeleri sizlerle paylaşıyoruz. Şu an Pocketfi'de durumlar bu şekilde. Eğer ki giriş yapmamışsanız ücretsiz şekilde arkadaşlar Switch madenciliğine mutlaka katılın. Çünkü arkadaşlar Switch, e, Switch Coin çok kısa süre sonra çok fazla değer kazanacaktır. Çünkü arkadaşlar PocketFi yavaş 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 büyüdü ve şu an listelenmesi an meselesi. Linkleri arkadaşlar yorumlar kısmında sizlere bırakacağım. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.